Sevgili hastam, öncelikle sizi tebrik ediyorum. Çok doğru bir karar verdiniz. Kendinize yapılabilecek en güzel yatırımlardan birini yaptınız mezoterapi yaptırarak. Hadi gelin bu süreç içerisinde neleri yapacağız, neleri yapmayacağız. Klinikte söylediğim, başınızın etini yediğim her şeyi bir de video ile pekiştirelim. Öncelikle botoks, dolgu, mezoterapi fark etmeksizin tüm enjeksiyonlarda ilk yirmi dört saat boyunca iğne giriş noktalarının hala açık olduğunu varsayarsak yirmi dört saat boyunca cildimizi dış etkenlerden korumamız gerekiyor. Bu süreç içerisinde ilk başta ilk sekiz saatlik periyotta biraz daha ehemmiyet göstereceğiz bazı noktaları. bir. Mümkünse duş almamanızı isteyeceğim. Duş alacaksanız da sıcak suyla almamanızı istiyorum. İkincisi, yüzünüzü ovalayarak herhangi bir işlem, herhangi bir kimyasal solüsyon sürmemenizi, hatta dokunmamanızı rica ediyorum. Üçüncüsü, elinizden geldiğince spor yapıyorsanız ilk üç gün boyunca ağır sporları ve sizi çok terletecek sporlardan uzak durmanızı isteyeceğim. Dördüncüsü, bu aslında çok çok önemli bir şey. Mezoterapi seans gerektiren bir işlemdir. Eğer özellikle tek seans yapmış ve sizi yollamış değilsem, bunu böyle belirtmediysem ikinci seansınızın süresine mümkünse dikkatli bir şekilde uyum göstermenizi ve tedaviye sebat etmenizi rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.